Aa, çinokoplara bak. Burcu, gerçekten bunlar ha.
Evet.
Bunlar çinokop. Burcu. İstavrit de, bak istavrit de var. Tibet. Gerçekten ha. Oo.
Coral Reef.
Oo, Tibet bunlar ne böyle?
Yukarıda balıklar anneciğim. Yukarıyı görüyor musun?
Ne kadar güzel. Vay.
Wow.
Buraya buraya buradan gidiyoruz.
Wow, Tibet buraya bak.
Aa, Tibet senin geçeceğin yer var orada.
Buradan geçebilirsin. Sarılara bak, sarı balıklara bak. <laughs> Ay Tibet görüyor musun balıkları? Bak bu deniz tuzu akvaryumu Murat.
Evet.
Keşke bundan yapsak.
Şunun güzelliğine baksana.
Evet.
Gel.
Ben dedim.
Gel. Oradan geç. Geç. Gel buraya. Gel buraya yanıma. Heh.
Oy.
Oha Tibet.
Dedim.
Bak oradakiler ne öyle? Burcu.
Gel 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 gel.
Hmm.
Kaç tane çıkıyor oradan çöpçü balığı?
Ay küçük balıklar Tibet görüyor musun balıkları kavanozun içinde?
Bak şuradakilere bak Tibet. Bak şuraya bak. Şuraya bak parmağıma. Bak.
Anne.
Küçük balıklar.
Alalım anne.
Heh.
Çıkıyorlar bak, tek tek çıkıyor balıklar.
Heh. Bak sen geldin diye. Hop.
Tamam. Bye bye.
<laughs> Bay bay.
Wow.
Gel.
Acaba bana.
Sarı küçük balıklar.
Ben sen de.
Buraya mı?
Gel bak, bir tane daha köprü var şimdi, gel.
Tamam. O kocaman. Kocaman. Bu. Isırı. Isırı.
Oh, şunların güzelliğine bak.
Aç bas. Çıkacağım. Açmadan anlar. Wow. Ay.
Hı? Hı hı. Ne güzel değil mi hepsi Tibet?
Ay. Ah. Minicik. Minicik.
Gel bakalım.
Gel devam. Tibet başka yerler de var. Yani Tibet yavaş dikkat et.
Bye bye.
Tibet orada dört, iki, bir aşağı gidiyor.
Bye.
Ver ellerini bana. Bir, iki, üç, zıpla.
Jump.
Cam.
Wow. Burada.
Burada da bu şeyler var Tibet.
Ee,
Bu canlı deniz canlıları bunlar da bak. Bunların ismi neymiş?
Akdeniz anemonu, siyah iskorpit, deniz
Aa, bloklar nerede?
Balık.
salyangozu, istakoz, Emin öldü.
Saklan ha orada bak, iskorpit orada bak. Kaya gibi görünüyor Tibet, görüyor musun?
Ha.
Aa, istakoz nereye saklanmış?
Bak, ha değilmiş o da.
Bu yerlere.
İstakozu yemişler.
Ay.
<sighs>
Hadi gel.
Burada da bir şey. Aa, bak deniz atı Tibet.
Aa, ilk defa gördüm.
O bebek, minicik bir deniz atı.
Ay, büyük şans bu, biliyor musun? Gözlük.
Merhaba.
Gel gel.
Merhaba seahorse.
Teşekkür ederiz kendini gösterdiğin için.
Ay şurada bir tane daha var.
Orada da var, burada da var.
Bak Tibet şu ağaçların arasında.
Ay deniz atı. Gel buraya ben öpeceğim.
Ne kadar narinsiniz ya.
Bak, bak, bak. Bak.
Ay bir tane de orada var.
Ay çok güzelsin. Gerçekten çok güzelsin.
Bloklar ayak.
Nasıl gidiyor bu ya böyle?
Bak ağaca takılmış orada bir tane de var, görüyor musunuz? Kuyruğunu ağaca takmış. Uyuyor mu ne o?
Aa, burada büyük olan var bak bir tane. Tam karşına bak. Burcu.
Dala sarılı olanı mı diyorsun?
Şu, şu. Hı hı.
Evet işte onu gösterdim.
Baba gidelim. Gel.
Ay bir dakika, burada Sea Star var galiba.
Hani?
Çabuk. Öyle yazıyor.
Nerede Star?
Öyle yazıyor babası ama.
Anne anne.
Babası kucağına aldı boşu.
Tibet, bunun bak altından gir. Gir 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 gir. Bak oradan yukarı şimdi bak.
Aa!
Çık çık oradan çık.
Aa!
Aa, aa, Tibet.
Ne? Hı? Geldim.
<laughs> Gelemiyorum ki aynı anda sığamayabiliriz.
Gel. Anne. Sen, sen kafana çekin.
Yavaşça gel istersen.
Gel. Gel gel.
Ay. Anne.
Burada kim varmış?
Oktopot. Oktopus var burada Tibet.
Oo, oktopus varmış.
Nerede bir bulalım onu?
Hadi bize göster kendini lütfen.
Evet. Nerede kim bilir, nasıl bulacağız şimdi?
Anne.
Hmm.
Tibet gel gel. Ha buldu.
Gel gel Tibet. İçinde mi?
Orada duruyor.
Ah bebeğim.
Gözleri görüyor musun? Bak burada Tibet.
Bebeğim.
Test şeyin içinde. Yuvası onun.
Bak o kavanoz var ya, onun içindeymiş, görmüyoruz ama hani uyuyor.
Anne.
Görüyorum ben, gözlerini görüyorum mesela.
Galiba bir tane de karşıda var kayaların içinde Murat.
Hani nerede?
Bak öyle delikli delikli kayaların içinde. Yanlış mı görüyorum?
Yok. Yani benim.
Hadi gel bakalım.
Yok burada ama şurada uyuyor yavrum. Hadi gel.
Baba.
Oktopus uyuyor orada.
Aa Tibet bak. Bak. Bunun içinden çıkıyorlar bak.
Neden?
Bak görüyor musun? Onlar ne Murat?
Bunlar da şey işte herhalde.
Aa, baksana kumun içinde balıklar.
Aa, tipe bak.
Görüyor musun Tibet, kumun içinden hareket ediyorlar. Hop saklandılar.
Çok komikler. Değil mi Tibet?
Saklandılar. O.
Merhaba, gelir misiniz?
Kocaman şey. Anne.
Bak. Baksana anne.
Tibet, ağzını değdirmiyorsun. Maskeyi de çıkartmıyorsun bir tane lütfen. Burada takmamız gerekiyor. Biliyorum iyi şey duruyor ama.
Hı, tamam hadi gel bakalım.
Hadi gel bakalım.
Baba yalanlar.
Bye bye.
<gasps> Oh my God, jellyfish.
Arkadaşlar.
Ah,
Wow.
Tibet. Jellyfishlere bakın.
Ne koydular?
Ay deniz anasıymış. Ne kadar güzel gözüküyorlar değil mi?
Baba. Gel.
Ha?
Gel.
Geldim canım.
Baba. Kocaman.
Bak. Ya burada ne var tabii? Burası boş şimdi. Ne? Ya Burcu. İndirene bak.
Hmm. Wow, Tibet.
Normalde onu biliyorsun.
Kocaman.
Üç sıra diş varmış ağzında.
Kocaman. Kocaman.
Karnı tok tabii.
Kocaman. Kocaman. Anne. Hayır.
Evet, evet.
Kocaman.
Oo, baksana şu Tibet, bu ne böyle? Çok enteresan balıklar var ya.
Kocaman. Ay. Ay. Baba. Ne? Ana. Ne yapıyor? Baba.
Gel.
Ne, ne yapıyor?
Uyuyor orada.
Bak.
O uyuyor orada. Gel.
E, e, e.
Hı, hı, hı.
Baba balıklar. Koy. Ay çıkıyor. Baba. Bunlara bak. Baba.
Hı hı. Efendim canım.
Ay baba ben gel atıyorum.
Ne oluyor?
Ay.
Bak zinciri görüyor musun nasıl Tibet? Büyük.